Şşt, nereye böyle?
Dün Insta'dan konuştuğum çocukla buluşacağım.
Dikkatli ol bak, kaptırma bakalım kendini.
Ay ya bu saatten sonra kendimi kaptıracak değilim biliyorsun değil mi ya? O güzel sözlere, laflara artık yani doydum ama...
Fotoğraflardan daha güzelmişsin. Genelde tam tersi olur. Teşekkürler canım. Canım yok, canım deme. Ben ikili ilişkilerde en önemli şeyin güven olduğunu düşünüyorum.
Evet kesinlikle çok haklısın ya. Sen dokuna... Gel buraya, nereye? Nereye? <laughs> Evet ne diyorduk?
Biraz da sana sadakatten bahsetmek isterim. Şu ana kadar hiçbir ilişkimde kız arkadaşımı aldatmadım.
Ne kadar saf yüreklisin.
Hatta aldatan bütün arkadaşlarıma neden aldatıyorsunuz? Madem aldatacaksınız ayrılın o zaman demişimdir.
Öpmek
<laughs> Elime ne fırsatlar geçti. Hep salak yerine kondum ama sadakatten vazgeçmedim asla.
Kaptırmayacağız dedik, adam kıyma makinesi çıktı.
Bu arada Koç burcu musun?
Nereden bildin?
Çok basit. Özgüveninden, parlak zekandan, lider oturuşundan belli.
Oynama saçma. Hayır yapma. Burçlardan da anlıyor. Hayır hayır kalkma. Sus sus artık. Sus sen de. Ah hayır. Ah dayanamayacağım, hadi sana gidelim. Kalk.